Murat Ağırel, Milyon Dolarlık Zimmet. İnsani değerleri, insan sevgisini ve toplumsal barışı temsil eden Yunus Emre isminin verildiği ve Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı bir vakfımız var. Yunus Emre Vakfı ve bağlı kuruluş Yunus Emre Enstitüsü. Bütçesi halkın alın teriyle oluşturulan bir vakıf. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, vakfın tabela şirketlerinden alınan naylon faturalarla zarara uğratıldığı yönündeki suç duyurusu üzerine soruşturma başlatmıştı. Vakfın eski başkanı firari şüpheli Şeref Ateş'in oğlu EA ve 11 kişi yakalanıp gözaltına alınmış ve gözaltına alınan 11 şüpheliden 8'i tutuklanmıştı. Konu hakkında ayrıntılı bilgi almak için araştırmaya başladım. Adliye, SGK, Maliye Bakanlığı, vakfın çalışanları ile konuştum. Suç duyurusuna da ulaştım. Karşıma ilk başta Yeni Çağ Gazetesi'nden Fatih Ergel'in yazısı çıktı. Ergel'in Ocak 2023 tarihli yazısı çok kapsamlı. Birçok firma ismi var ve çok ciddi iddialar mevcut. Vakıf içerisinde yaşananlarla ilgili bakanlık müfettiş tayin edip rapor hazırlatılmış ve müfettiş büyük bir yolsuzluk tespit etmiş. Vakfa bazı firmalar tarafından kesilen faturaların sahte olduğu, kesilen sahte faturalar toplamının 19 milyon dolar olduğu tespit edilmiş. Bakın, vakfa fatura kesen firmalar aynı kişiler ve bu kişilerin akrabaları tarafından kurulmuş firmalar aynı adreslerde kurulmuş. Vakıf başkanı vakfa tahsis edilen doğrudan alım miktarını aşmamak ve ihale koşullarına takılmamak için alımları parçalara bölmüş. Bakın, Vergi Denetim Kurulu kaynaklarından aldığım bilgiye göre, vakfa fatura kesen şirketlerden biri 23 Haziran 2021 tarihinde kuruluyor. Kuruluşundan sadece 2 hafta sonra vakfa fatura kesiyor. Firma yeni kurulmuş olmasına rağmen çay bardağından fotokopi kağıdına, oturma grubundan ok ve okçuluk malzemeleri gibi kalemleri satmış. Bir ajanstan 2023 yılında kahve ve ahşap kutu için tasarım çizimi yaptırılmak istenmiş. Teklifler alınmış göstermelik. Alınan tekliflerden bir reklam ajansının teklifi kabul edilmiş. Kabul edildikten 10 dakika sonra reklam firması vakfa fatura kesmiş. Bir firmadan 2021 yılında baskısız A4 zarfı alınmış. Tanesine 15 lira verilmiş. 2024 yılında Brüksel'de coğrafi işaret zirvesi gerçekleşecek denilmiş ve enstitü başkanlığına 5 milyon harcama yetkisi verilmiş. Şeref Ateş'in oğlunun kurucusu olduğu firmalardan aynı adreste faaliyet gösteren firmalardan teklif alınmış ve nihayetinde bu firmalardan biriyle anlaşılmış. Kuruma 6 milyon fatura kesilmiş ve ödenmiş. Ancak Brüksel'de böyle bir etkinlik yapılmamış. Bir tane daha anlatayım. Suriye'de Afrin ve Elbap'ta bulunan binaların tadilat ve tefrişat işleri için Maksal isimli bir firma ile anlaşılmış.
İhale düzenlememek için doğrudan harcama miktarını da aşmamak için alımlar parçalara bölünmüş. Firma, Yunus Emre Enstitüsü'nün Elbap, Afrin ve Azez'deki binalarının tadilatı için güya 376 ton inşaat demiri, 1003 metreküp hazır beton, iş makinesi kiralanması adı altında 41 adet fatura kestiği tespit edilmiş. Gelin görün ki aynı firmadan okçuluk malzemesi alımı da gerçekleştirilmiş. Yapılan tespitlerde tüm işlemlerin gerçek olmadığı tespit edilmiş. Ne sevk irsaliyesi, ne Suriye'ye giden firma yetkilisi, ne de sevk edilen bir ürünün olduğu görülmüş. Maliyet hesabı için teklif veren firmaların yine kuruma sahte fatura kesen firmalar olduğu, çoğunun aynı adreslerde olduğu tespit edilmiş. Yİ'nin sahip olduğu YCL diye bir firma var. Bir de aynı kişilere ait Bestekar adlı firma var. Bakın bu şahıs firması SGK kaydına göre oto yıkama firması. 2 ay içinde 1 milyon 300 bin dolar sahte fatura kesilmiş. Şeref Ateş'in oğlu EA'nın kurucusu olduğu firma bir süre sonra isim değiştirmiş. 3 gün sonra vakıfa uçak, konaklama, toplantı, temsil ağırlama harcaması adı altında 52 milyon lira fatura kesmiş. Bakın SGK kayıtlarına göre bu firmanın çalışanı bile yok. Türk Hava Yolları'ndan kesilen biletlere %100 fark koyarak kesilmiş faturalar. Vakıfta 60 bin lira maaş ile çalışan MÇ'nin Bodrum Yalıkavak'ta 70 milyon değerinde villa, Ankara'da arsalar ve taşınmazların olduğu tespit edilmiş. Vakıf yöneticisi Şeref Ateş'in Almanya'da 10 tane dairesinin olduğu ihbar edilmiş. Bakın dostlar, toplam 19 milyon dolar sahte faturadan bahsediyoruz. Özetle iddialara bakacak olursak bir vakıf aracılığıyla milyonlarca dolar hortumlanmış ve zimmete geçirilmiş. Son dönemde kara para, naylon fatura gibi bu tür iddiaların artmış olması da ayrıca incelenmesi gereken konulardan bir tanesi. Yunus Emre Vakfı özelinde yaşananlar sadece buzdağının görünen yüzü olabilir. Mutlaka benzer uygulamaları az ya da çok yapan yerler vardır. Devletin denetimini arttırıp vatandaşın verdiği vergilere, parasına sahip çıkması gerekir.